Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün traktörle yarışacağız. Şu an önden 266 Gold gidiyor. Bundan bir yarışacağız. Şöyle basalım. Böyle dörde atalım. Önde 266 Gold var. Bizim arkamızda da bir tane kasa var. Şimdi o önden gidiyor. Onu yakalayabileceğiz mi bakalım. Öndeki 266 Gold Massey Ferguson üretti traktörler. O traktörler yerli traktörlerden hızlı gidiyor. Ama bunlar kadar hızlı gitmiyor galiba. Şimdi bakalım yetişebileceğiz mi? Video çekiyor mu? Videomuz çekiyor. Şöyle arkamızda bir tane kasa var. 2,5 ton ağırlığında falan boş kasa içi. Böyle gidelim bakalım. Yetişebileceğiz mi? O şimdi biraz önden başladı. Önden gidiyor. Yaklaşık olarak birazdan yakalarız muhtemelen onu. Geçebileceğiz mi bakalım. Öyle traktör önde gözüküyor. Aramıza bir tane araba girdi. Öyle. Traktör 40 km hızdan gidiyor. 23,5 gazda falan 40 km hız yapıyor. O traktörler Gold serisi traktörler. O Gold serisi traktörler arkadaşlar şeylerden hızlı gider. Yerli traktörleri geçiyor o traktörler. TD serisidir, Hercules serisidir, o traktörleri geçiyor yani. Segmentindeki traktörleri geçiyor. 266 Gold bir traktör. 30 küsür kilometre hız yapıyor. Şimdi kaç kilometre hız yaptığını göstereceğim size o traktörün. Arkasına doğru yaklaşalım. Şu an arayı bayağı kapattık. Yol boş olursa geçeceğim onu. Geçmeye çalışacağız yani. Geçebileceğiz mi? Traktör yavaş olduğu için. Arkamıza bakalım. Arkada ayna yok. Şu an bayağı yaklaştık. İyice yaklaşalım. Böyle arkasına doğru. Onda da bir tane bıçak var. Tesviye küreği var. Bizim arkamızda da romork var. 2,5 ton boş ağırlığına sahip bir romork var. Şöyle arkasına doğru yaklaşalım. Gazımızı kısalım. Kaç kilometre hız yapıyor bakalım bu traktörü. Böyle hastaya girelim. Şu an 36 yazıyor ekranda. Traktör de hopluyor ya. Bu Casen'in hoplamasını hiç sevmiyorum. Böyle hoplamaya başladı mı bir şey gibi hopluyor. Şöyle 33, 34, 35 kilometre falan hız yapıyor arkadaşlar şu an. Massey Ferguson 266 oldu. Arkamız baş. Şöyle gaza basalım. Önden araba geliyor. Geçemeyiz. Öyle 37, 36, 35. Şu an 35'te gidiyorum. Hemen hemen aynı gidiyoruz. 35 kilometre hızlara çıkıyor. Ama yoldan araba geliyor. Arka taraf boş sayılır. Şu araba geçince geçeceğim bunu. Şöyle basalım. Şu arabanın ardına geçelim direkt. Şöyle sol çekelim, sinyalimizi de verelim.
Karşıdan bir araba. 266 Gold. Böyle 35 kilometre hız yapıyor arkadaşlar. Biz de 40'tan gidiyoruz. Yaklaşık 5 gazdan geçiyoruz. Yerli traktörlerde 29-30 kilometre hız yapıyor. O traktör yerli traktörleri geçiyor. TD serisinin traktörlerini geçiyor. Bu Erkut'un 60 lira 65 serisi traktörlerini de geçiyor. Şu an 40 kilometre hızdan gidiyoruz. Yani o da 35 kilometre hız yapıyor. Sitesinde de öyle gösteriyor zaten. 35 yapar o Gold serisi traktörler. Bunlar da 40 yapıyor. Yerli traktörler de 30 falan yapıyor. Bazıları daha çok yapıyor. 40 yapan yerli de var. Ama bu New Holland serisi falan 30 yapar. 29-30 kilometre hız yapar. Neyse, bu da böyle video oldu arkadaşlar. Bunu da burada kapatayım. Hepiniz hoşça kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.